Asude ne olarmış? İko olarmış. Yaba mı söyledi onu? Tamam. Asude ne olarmış? İko olarmış. İdil ne olarmış kızım? İko olarmış. Kim ekiyormuş? İko olarmış. Şimdi ben söyle baba. Asude'ciğim ne olarmış? Bir olarmış. Ne olurmuş? Bir olarmış. Bir olarmış, Bir olarmış. <laughs> Bir olarmış. mı? Evet. <laughs>

Subhaneke. E Subhaneke diyorum hadi. Subhaneke. Allahümme. <laughs> Allahümme diyor. A la me. Ve de hamdike. <fane>. hale. <laughs> Ve hale. Kesmike. Kesmike. Ve teala. Ve teala. Cebdike. Ve 1 iki. Şeye var ya çok şulum ama var. Ve daha çok Baba bunu versene. Yaparım var. Nasıl geldi sen. Bak iyi tutmuyor Kendi görmen lazım. Bak. Baba Konuş şimdi kendim Ne oldu? Etkinlik etkinlik. Şimdi seyrediler. <laughs> ben böyle seviyorum. seviyorum. Ne? mi sen seyirciler? Ne? çok, çok I'm gonna get you.